Herkese merhaba. Master Silah kanalına hoş geldiniz. Şöyle önce bir silahları göstereyim. Ondan sonra da hedefi göstereyim. Şöyle hedefe bir gidelim. Görmüş olduğunuz gibi Giant Uno kartları otuz beşte bitiyor. otuz beşte başlıyor. Şöyle arkadan göstereyim. Burada iki tane, ön tarafta iki tane Uno kartı. Arka tarafta yine iki tane Giant Uno kartları. Bugün ne yapacağız? Yine ufak bir mermi testi yapacağız. Bu Giant Uno kartlarına değişik kalibredeki silahlarla, mermilerle atışlar yapacağız. Ve giriş ve çıkış deliklerindeki gözle görülebilir farkları görmeye çalışacağız. Buraya da bir tane başka bir kamera koydum, koydum. Ben atış esnasında atışları ikinci kameradan da çekmek için. Şimdi böyle tekrar bir masaya gidelim. Hemen silahları tanıtmadan önce, silahları daha yakından göstermeden önce mermilerle birlikte hemen belirteyim arkadaşlar. Bu YouTube kanalı amatör bir YouTube kanalı. Yani bu yaptığım atışlar, e, ne derler, alıştırmalar, atış alıştırmaları, değişik farklı mermi testi videoları tamamen eğlence amacıyla yapılan videolardır. Herhangi bir eğitici, öğretici tarafı yoktur. Herhangi bir balistik doğruluğu yoktur. Sadece eğlence amacıyla yapılmış videolardır. Ee, o yüzden ne diyeyim? Yani bazen yorumlarda biraz acımasız oluyorsunuz. Tabii size kalmış. <laughs> İsterseniz olun da olmasanız daha iyi olur. Çünkü dediğim gibi bu amatörce yapılan, çekilen videolar. O yüzden çok acımasız olmasanız daha iyi olur gibime geliyor. Evet, şöyle göstereyim. yirmi ikilik mermi, dokuz milimetre, otuz sekiz Special, üç yüz elli yedi Magnum, kırk Smith and Wesson, kırk beş A C P ve kırk dört Magnum. Şöyle uçlarını da göstereyim. Hepsinin Farklı farklı uçları var. Hepsi aynı birbirine benzeyen mermiler değil arkadaşlar. Silahların boyları, namlu uzunlukları farklı. O yüzden bu videoların herhangi bir bilimsel, balistiksel bir tarafı yoktur. Sadece eğlence amacıyla çekilmiştir. <laughs> Onu tekrar videonun başında sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi yaklaşık bir on üç on dört mesafe, on üç on dört metre mesafeden e, Giant Uno, büyük Uno kağıtlarına atışlar yapacağım. Giriş ve çıkış deliklerini görmeye çalışacağım. Gözle görülebilir. Bakalım aralarındaki farklar nasıl olacak? Onları deneyeceğiz. Umarım ıskalamayız. Umarım vururuz. Ee, daha ne diyeyim? Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi atışlara başlayalım. İlk atış Ruger Mark dört Hunter'la yapacağım. yirmi ikilik. Tekrar mermiyi şöyle bir yakından göstereyim sizlere. Soldan sağa doğru atışlara başlayalım. Bakalım nasıl olacak atışlarımız. Bu arada ben kulaklığımı unuttum. Kulaklığı takın arkadaşlar. Gerçi ilk atış yirmi ikilikti ama yine fark etmez. Ben gidip hemen kulaklığımı takıp geliyorum. Şimdi oldu. Ufaktan hafiften bir giriş deliğini görebiliyorum üçün üstünde. dokuz milimetre mermi. Canik T P dokuz S F X dokuz milimetre ile devam.
otuz sekiz Special Taurus M seksen beş Revolver. Bununla umarım kaçırmam, ıskalamam. İlk atışlardan bir tanesi bu. Bununla bakalım. Vurduk sanki. üç yüz elli yedi Magnum. Smith and Wesson altı yüz seksen altı daş altı. Hop. Boş kovan düştü. kırk Smith and Wesson. Smith and Wesson M M P kırk Compact. kırk beş A C P. Smith and Wesson E serisi bin dokuz yüz on bir, S W bin dokuz yüz on bir. Ve son olarak kırk dört magnum Smith and Wesson altmış dokuz serisi kırk dört magnum.
Manyak bir silah. Şimdi arkadaşlar kağıtlara gidip giriş ve çıkış deliklerine yakından bir bakmayı deneyelim. İlk atışımız yirmi ikilik mermi ile oldu. Şöyle giriş. İkinci dokuz milimetre. Şöyle aradaki farkı herhalde görüyorsunuzdur. Üçüncü otuz sekiz Special dokuz milimetre ile hemen hemen aynı. Hemen yanındaki üç yüz elli yedi Magnum. Bunun da hemen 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 aynı gibi görünüyorlar. Bir sonraki kırk Smith and Wesson gözle görülüyor farkı, büyüklüğü kırk ile kırk beş. Vallahi kırk beş çok az. Büyük görünüyor yani gözle. Ve en sonda kırk dört ve kırk beş farkı. Şöyle. Şimdi bunların arkasından çıkışlarını görmeye çalışalım. Böyle çıkışı ve bu da ikinci çıkışı yirmi ikilik merminin dokuz milimetre otuz sekiz Special üç yüz elli yedi Magnum. Birinci kağıttan çıkıp ikinci kağıda girişi ve çıkışı. kırk Smith and Wesson en arkadan bu şekilde kırk beş A C P ve en sonda kırk dört Magnum. Tabi dediğim gibi yorumlarda fazla acımasız olmasanız daha iyi olur arkadaşlar. Eğlence için yapılmış videolardır bunlar. Herhangi bir bilimsel, balistiksel bir yönü yoktur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sizlerin de aklında böyle değişik hedefler, ne diyeyim, değişik mermi testi fikirleri, videosu fikirleri varsa lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazın. Elimden imkan olduğunca, tabi bu aralar mermileri bulmak bayağı zor Amerika'da, ama Dediğim gibi mermilerde uçlarında farklılık olabilir. Bulabildiğim mermileri kullanmaya çalışıyorum. Öyle özel mermi, şu an için özel mermi alma lüksümüz yok. Çünkü mermi bulamıyoruz piyasada. Ama sizlerin de lütfen aklında herhangi başka fikirler varsa lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Ne diyelim, bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Esenlikler.